Bir tane soru ikimize birden sormuşlar ama ben tabii ki senin düşüncelerini çok daha merak ediyorum. Bu yağ yakıcılara da biraz benziyor. Şu giyilip de işte termal eşortmanlar, terleten eşortmanlar ve korseler. Ne düşünüyorsun?
Hocam bu bir ara hani televizyonda şey vardı. Hatırlıyor musun o zamanları? Böyle evet böyle çıkardı böyle, nasıl böyle rahatsız bir şey.
Sürekli satışları vardı bunun böyle. Giyip giyip uzaylı gibi tipler böyle.
Yani bilmiyorum hocam, ben hiç bunu araştırmadım da bir faydası yok diye düşünüyorum. Yani terlemeyle bir alakası yok ki zaten. Yani terleyerek su kaybediyorsun biraz, sonra tartıda tartılıyorsun. Aa bak kilo verdim diyorsun da <laughs> yani bunun <laughs> tabii bunun bir efekti yok ya, kendine işkence etmek gibi geliyor bana.
Çok güzel kilo vermiş oluyorsun. Sonra su içip tekrar eski haline geri dönüyorsun. Evet. Bir de senin dediğin gibi mesela aslında mineral de kaybediyoruz. Biraz evvel söylemiştim.
Tabii.
Terleyince çok mineralleri kaybediyoruz, vitaminleri kaybediyoruz. Bu kadar çok terlemek de vücudun aslında dengesini bozuyor. Çünkü o vitaminleri, mineralleri ha deyince bir daha geri alamıyorsun.
Tabii.
Su içiyor, terliyor, su içiyor, terliyor. Zannediyor ki dengeliyor onu.
Hayır.
Halbuki bütün hormonlarını ve bütün dengesini bozuyor aslında.
Tabii.
Ben de o yüzden hiç tavsiye etmiyorum. Peki şey <laughs> diyorlar ki neden pilates yaparak Furkan Hoca'nın vücudu gibi bir vücuda sahip olamıyoruz?
Valla bilmiyorum, olabilir yani, kişi olabilir bence. Ya şöyle, hani açıkladık ya videonun başında. Şimdi mesela benim ağırlık çalışarak geldiğim nokta bu. Bu arada dediğimi tekrar söylüyorum. Benim genetiğim harika bence. Yani kas kütlem şimdi ben çok beğeniyorum.
Maşallah diyelim.
Yani popülasyon onda 9'u inanın bana maalesef yani hani realistik olmam lazım. Popülasyon onda 9'unun vücudu böyle olmayacak yani.
Evet.
Bu hani aynı performansı aynı sürede egzersizi verdiği sürece. Ama bazı insanlar da var ki hem daha fazla kas kütlesine sahipler hem de çok yağsızlar. Ya o kişi pilates de yapsa, yürüse bile çok güzel vücut yapabiliyor.
Evet.
Var böyle bazı genetik çılgınlar. Hepimiz onlardan nefret ediyoruz. <laughs> Ama pilates genel olarak overload yapmadığı için.
Aynı fikirdeyim. Evet.
Yani şimdi ben de hani hep 50 kiloyla ağırlık çalışsaydım bir fark olmazdı ama hani 50 oldu, 80, 120, 160 öyle olduğu için.
Yani kas oranı biraz büyütmek istiyorsa mutlaka her antrenman birazcık üzerine koyduğu stresi, kasa koyduğu stresi biraz arttırması lazım.
Tabii.
O yüzden de pilates biraz daha ince, dar ve çok aşırı kaslanmak istemeyen insanlar için uygun olacaktır.
Tabii.